Merhaba arkadaşlar. Sephora'dan aldığım Dior ürünlerini inceliyoruz. Bu dudak kalemi. Fiyatı biraz bana yüksek gelmişti ama ve lakin şöyle bir saniye. Evet, sesi engelledik ama ve lakin işte çok övdü hatun. Ben de dayanamadım övünce. Benim olmalı dedim. Allah bana akıl fikir versin. Şöyle bir tane şey var. Bu ruj sürmek için diye düşünüyorum. Merak ediyorum. Kullanınca yazarım. Instagram'dan da takip ediyorsunuz beni değil mi arkadaşlar? Bunu bu sefer düzgün okuyalım. altı yüz altmış beş. Videoda üç yüz altmış beş deyip durmuşum. Böyle Sephora'dan ne aldım diye çekerken. Evet, şöyle deneyelim mi? Ay kız, çok para. Denemeye kıyamıyorum. Şöyle rengini gösterelim. Bu renk çok gidiyor. Ben banko hani bu renkleri kullandığım için hani bu kadar yüksek <laughs> meblağlı ürünler aldığımda banko kullanacağım renkleri seçiyorum. Zoruma gitmesin sonra diye. En nihayetinde sağa sola saçacak bir paramız da yok yani. Bu arada bunun şeyi de oluyormuş. Hemen şu tarafta kalem tıraşı da oluyormuş. Başka marka kalem tıraşla açılmıyormuş bu meret. Öyle dedi bana satıcı. İyi. Zaten kendisi de o yüzden içinde veriyormuş o fiyata. Kalem tıraşı da dahilmiş. Evet, şimdi ne var burada bakalım. beş yüz elli sekiz Forever Grace. Bir çılgınlık anında ot kök her şeyi aldığım için. Çünkü kadın bana dedi ki ben bunun aslında şeyini sorup duruyordum Sephora'ya gidip. Ee, dedim ki ya bu böyle mat görünüp ama sonra bastırdığında böyle parlayan bir serisi var. Ondan istiyorum, ondan istiyorum. Bir türlü olmadı. Aha, bunları çaktı bana. yüz numarası Forever Nude Look. Gene dediğim gibi bunlar hep risksiz renkler. Çünkü ben bunları kullanabilirim. Sonra baktım hoşuma gidiyor yapısı, dokusu. Parayı hak ediyor. O zaman eyvallah. Diğer renkleri de deneyim ama, e, bunlar da bunu dedi şu an indirim yok ama dedi. Bunlar dedi favori iki rengi çok satılıyor dedi. Ondan sonra yakında zam gelecek dedi. Bunu bir daha bu fiyata bulamazsınız dedi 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 dedi. Ben de aldım. Çok zeki ve iradeli bir insan olduğum için. Aha, aplikatör de böyle. yüz numarasını bak burası böyleymiş. Burası böyleymiş. Böyle biraz kavisli gibi. Uygulamada, dudağı uygulamada nasıl duracak acaba? Oo. Bu dedi banko dedi. Ben bu kadar yoğun sürmem tabii siz rengi görün diye. Böyle şey yaparım. Ben bunu gıdım gıdım kullanırım çabuk bitmesin diye. Ondan sonra buna zam gelecek zaten dedi. İndirimli olsa da o fiyatı alamazsınız falan dedi. Çaktı bana. Evet, bu yüz numarası maddesi. Neyse, en azından deneyecek kadar işte buna bu kadar para veremem diyen arkadaşlarıma bu da bir deneme videosu olmuş olur. Bu da çok hoş bir gül kurusu.
Bu kaç numarasıydı kız, unuttum. beş yüz elli sekiz. Tamam, şöyle sürüyorum. Çok sürüyorum sanki. Ürünü boşa harcıyorum sanki. Evet, şöyle rengi bu. Bayağı yoğun. Böyle ben buradayım diyor, kalın kalın. Bakalım dudakta olunca nasıl olacak? Onu da paylaşırım. Aplikatör de bayağı büyük yani. Koca dudaklar için yapmışlar sanki. Yumuşak. Bazen böyle şey oluyor. Çok lüks marka alıyorsun ama aplikatör korkunç. Hiç hoşlanmıyorum o zaman. Evet, ne yaptık? Ee, altı yüz altmış beş numarası dudak kalemi. Onun rengini denedik. Ben bunları dudağıma uyguladıktan sonra da şeyde paylaşıyorum. Instagram'da paylaşıyorum. Bana hala isim için yardımcı olmadınız. Aa, Almanya'da üretilmiş. Ondan sonra yüz numarası yüz numarası neydi bunun adı? Forever Nude Look. Onu denedik. Şöyle. Ve diğerine bakalım. Buradan daha rahat okuyorum. Yaşlandık ya, gözler de cıvılamış. beş yüz elli sekiz numarası Forever Grace. O da şöyle. Bunların uygulanmış hallerini Instagram'da paylaşıyorum. Beni de oradan takip etmeyi, like atmayı, yorumlar yapmayı unutmayın hanımlar. Ona göre deneme istediğiniz ürünler varsa ben de çok meraklı olduğum için gider denerim. Ay, atmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.